Herkese merhabalar. Bitcoin en sağlam görünen desteklerini de kırarak büyük bir düşüşe girdi. E tabi böyle olunca da tüm altcoin'leri dibe doğru peşinde sürükledi. Bu büyük düşüşe ne sebep oldu? Tüm suçlu Luna mı? Peki nasıl bir günde yüzde doksan beş düştü ve Luna'nın stabil coin'i U S T nasıl bir dolara sabit kalamadı? Tüm süreci ve sebeplerini en anlaşılır şekilde tek tek inceleyeceğiz. İlk önce hızlıca piyasanın ağır abisi Bitcoin'e bakalım. Sonrasında hemen Luna konusuna gireceğiz ve kısaca stabil coin'lerin sorununa değineceğiz. Arkasından da grafiklerle Ethereum, Solana ve AVAX gibi majör altcoin'lerde neler olduğuna bakacağız. Bitcoin'de görünüm negatife dönmüş durumda. iki bin yirmi Mart ayından gelen yükseliş trendini kırdığını da görüyoruz. Düşüş devam ederse yirmi üç bin dolar ilk destek, on dokuz bin yedi yüz dolarları da son kale olarak korunuyor. Yönümüzü tekrar yukarıya çevirebilmek için öncelikle marketin dengelenmesi ve Bitcoin'in beyaz trendin üzerinde kendini atması gerekiyor. Boğa sezonu mu, ayı sezonu mu, mini rally mi derken son birkaç gün içerisinde tarihi olaylara şahit olduk. Peki Luna'ya ne oldu? U S D T neden düştü? Market bu hale nasıl geldi? Hızlıca sebeplerine bakalım. U S D T son günlerde bir dolar karşılığını koruyamadı ve büyük bir düşüş ile yirmi beş sent seviyelerine kadar geriledi. Ayrıca çok kısa bir süre önce yüz dolar seviyelerindeki Luna bir doların altına da indi. Buna ne sebep oldu? Başa dönelim ve olayı daha iyi anlamaya çalışalım. Luna U S D T stabil coin ile birlikte yüzde yirmi faiz verdiği için çok popüler oldu ve bir anda market değeri on sekiz milyar dolara kadar çıktı. Kullanıcılar hem parasını garanti gördüğü ve hiçbir zaman düşmeyeceğini düşündüğü stabil coin'de tutuyor hem de yüzde yirmi gibi yüksek faizden yararlanıyordu. Luna'nın bu durumu sürekli olarak devam ettirebilmesi için U S D T coin'i bir doları sabit tutması gerekiyordu. Bunu yapabilmek için de Luna Vakfı hazinesine U S D T'yi desteklemek için milyarlarca dolar değerinde Bitcoin alımı gerçekleştirdi. Ve bunun devam edeceğini her fırsatta belirtti. Hal böyle olunca da tüm gözler Luna üzerine çevrildi. Şimdi olayları daha iyi anlamanız için Luna ve U S D T arasındaki bağa bir bakalım. Burada ilk olarak anlaşılması gereken olay U S D T Luna'ya bağlı bir algoritma ile üretiliyor ve bu sayede değerini bir dolarda sabit tutabiliyor. Yani Tether veya U S D C gibi fiyat, yani gerçek para karşılığında desteklenmiyor. Bu kavram ilk başlarda blok zincir camiasında muhteşem bir gelişme ve muhteşem bir teknoloji olarak görüldü. Fakat burada açıklar yok mu? Var. Zamanla bu açıklar da düzeltilecektir. Ancak burada açıklar kötü niyetli kişiler için çok büyük silahlara dönüşebiliyor ve çok fazla can yakabiliyor. Buradaki örnek olayı daha iyi anlamanıza olanak sağlayacak. İlk olarak U S D T basım mantığını aktaralım. Bir adet Luna varsa ve anlık değeri elli dolar ise U S D T ile bunu değiştirip elli U S D T alabiliyorsunuz. U S D T mintlemek için Luna burn ediyor, yani yakıyorsunuz. Veya tam tersi Luna mintlemek için U S D T yakıyorsunuz. Algoritma böyle işliyor. O an Luna Coin'in değeri neyse gidip U S D T ile takas ettiğiniz bu algoritmada, örnek verelim Luna yirmi beş dolara düşseydi bu kez elinizdeki elli U S D T ile iki adet Luna alabilecektiniz. Bu işlem süresince algoritma U S D T'yi hep bir dolar olarak kabul ediyor. Ancak U S D T değeri borsalarda doksan dokuz sente düşse bile Luna U S D T algoritmasına göre hala bir dolar kabul edildiğinden arbitrajlar tarafından istismar edilebiliyor. Şimdi uç bir örnek ile olayı daha iyi anlatmaya çalışalım.
Luna'nın fiyatının bir milyar dolar olduğunu varsayalım. O zaman birisi tek bir Luna yakarak bir milyar dolarlık U S D T basabilir. Peki tam tersi, diyelim ki Luna'nın fiyatı bir dolara düştü. Bu kişi U S D T'leriyle bir milyar Luna'yı mintleyebilir mi? Cevap evet, mintleyebilir. Bu değerler çok büyük görünse de demek ki elinde milyarlarca dolar olan birileri bunu istismar edebilir. Luna U S D T bağını anladığımıza göre şimdi gelelim son iki üç günde neler olduğuna. İşleyen bu sistem neden ve nasıl bozuldu? İstismar mı var, kaza mı yoksa komplo mu? Mart ayında Luna Koruma Vakfı piyasadaki U S D T'leri desteklemek ve Terra ekosistemini korumak adına on milyar dolar değerinde Bitcoin alacağını açıkladı. Şu zamana kadar da toplamda üç milyar dolar değerinde Bitcoin alımını Luna satarak gerçekleştirdi. Bu yüzden de Luna Coin'in fiyatı düşmeye başladı. Sonrasında hem bu düşüş sebebiyle hem de U S D T faizleri için kullanıcılar Luna coin'lerini U S D T çevirmeye başladı ve U S D T arzı yükseldi. Luna Vakfı tüm bu durumları çözmek için bir karar aldı ve satın aldıkları Bitcoin'leri borç olarak vereceklerini açıkladılar. Olayları bugüne getiren sürecin ilk ayağı da bu kararla başlamış oldu. İkinci ayağı ise şu şekilde oluştu. Luna Vakfı sistemi dengede tutan bütün likiditesini Curve Finance içerisindeki U S D T, U S D C, D A I ve U S D T havuzunda tutuyordu. Sonrasında Luna daha güçlü olduğunu düşündüğü bir havuz daha açıyor ve likiditesini bölüyor ve bu havuza da D A I yerine Frax Finance'ın token'ı olan Frax'a yer veriyor. Buraya kadar biraz karışık geldiğini biliyoruz ama şimdi size olayı özetleyerek sonuçlandıracağız ve daha iyi anlamanızı sağlayacağız. Bu kararlar sonrasında kötü niyetli biri ya da birileri planını devreye sokuyor ve ilk olarak Luna Vakfı'ndan yüz bin adet Bitcoin'i borç alıyor. Bu sırada Bitcoin'in fiyatı kırk iki bin dolar. Yani borç tam dört nokta iki milyar dolar değerinde. Sonrasında saldırganlar borç aldığı yüz bin adet Bitcoin ile bir milyar dolarlık U S D T O T C pozisyonu oluşturuyor. Ayrıca saldırganın tam zamanı bilinmeyen borç aldığı dönemde açtığı tahmin edilen kırk iki bin Bitcoin short pozisyonuna da sahip. Ve artık plan hazır, bir şekilde tüm süreç başlıyor. Saldırganlar ilk olarak aldığı bir milyar U S D T borcun üç yüz elli milyon doları ile Curve Finance'daki ilk havuzu tamamen boşaltıyorlar. Havuz boşaldığı için U S D T'nin Curve Finance'da yani Luna Vakfı'nın oluşturduğu havuzda satamayanlar bu sefer U S D T'lerini başka yerlerde satmaya başlıyor ve dengeyi bozarak U S D T'nin fiyatını doksan yedi sente düşmesine sebep oluyorlar. Bu havuz aslında çok önemliydi. Luna Vakfı tekrar havuza yüz milyon dolar ekliyor fakat denge bir kere bozulmuş oluyor. U S D T fiyatını tekrar bir dolara çıkarmak için Luna Vakfı Bitcoin satmaya başlıyor. Arkasından saldırganlar bu sefer de kalan altı yüz elli milyon dolar U S D T'lerini Binance borsasında satmaya başlıyorlar. Yani bir yandan saldırganlar U S D T satıyor, diğer yandan Luna Vakfı Bitcoin satıyor. Bu panik havasında U S D T altmış sente kadar geriliyor ve tabii ki korkuyla herkes U S D T'lerini Luna'ya çevirerek platformdan U S D çıkışını destekliyor.
Bununla birlikte Luna da düşmeye başlıyor. Sonuç olarak U S D T serbest düşüşte, Luna serbest düşüşte ve bunları kontrol altına alabilmek için vakıf Bitcoin sattı ve Bitcoin satışı ile insanların da panik ile sattığı için Bitcoin de serbest düşüşte. Saldırganların tüm bu süreçte kırk iki bin dolardan shortladığı Bitcoin'i otuz iki bin dolardan kapattığını düşünürsek yaklaşık dokuz yüz elli iki milyon dolar kar elde etmiş olmalılar. Curve Finance ve Binance borsasında satış baskı oluşturmak için harcadıkları U S D T ve smart kontratlar ile geri ödenen ilk borç sonrasında yaklaşık sekiz yüz elli beş milyon dolar kazanç sağladıkları da düşünülüyor. Yani aslında ceplerinden hiç para harcamadan kontrat ile aldıkları borç karşılığında akıllı bir tezgah ile bir milyar dolara yakın bir kazancı cebe atıyorlar. Operasyon yapanların güvendiği şey piyasanın bu duruma satış yönünde destek vereceğiydi ki öyle de oldu. İstediklerini aldılar, gerisi çığ gibi büyüdü. İnsanlar U S D T'den kaçtıkça Luna mintlendi. Luna da mintlendikçe arz arttı ve değersizleşti. Değersizleştikçe satıldı. Belki de Luna bile shortlamış olabilirler. Luna Vakfı Başkanı Do Kwon bu olayların içinde mi bilinmiyor ancak Terra'nın itibarı çok kısa sürede yok oluyor ve tüm bu olaylar sonrasında Luna Vakfı'nın mevcut rezervi seksen dört milyon dolar. İşte bu seviyeye kadar geriledi. Video hazırlama sürecinde Terra Vakfı bir buçuk milyar dolar U S D T yakacağını ve Luna'ları mümkün olduğunca toplayacağını da açıkladı. Peki tüm bu stabil coinlerde durum böyle mi? Hepsi algoritmik, yani böyle kötü senaryolar açık mı? Hızlıca iki stabil coin'den de bahsedip yorumu sizlere bırakalım. En yaygın ve en çok bilinen stabil coin olmasına rağmen üzerinde kara bulutlar eksik olmayan Tether aslında Hong Kong merkezli bir şirketin ürettiği bir coin. Bildiğiniz gibi devletlerde üretilen veya basılan her paranın bir karşılığı vardır ve merkez bankalarında dolar, altın ve benzeri şeklinde saklanır. Ancak Tether'de bu karşılık hep sorgulanmıştır ve şüpheyle karşılanmıştır. Piyasaya seksen iki milyar adet yani seksen iki milyar dolar değerinde U S D T var. Peki şirketin kasasında o kadar para var mı? Bilinmiyor. Peki bunun bir çözümü yok mu? Tabii ki var. Merkeziyetsiz, izlenebilir ve şeffaf stabil coin. MakerDAO tarafından geliştirilmiş olan merkeziyetsiz stabil coin D A I. Tüm teminatlar ve hazine blok zincir üzerinde görünüyor ve hesaplanabiliyor. MakerDAO tarafından geliştirilen akıllı kontrat ile Curve Finance, Uniswap gibi merkeziyetsiz borsalar veya DeFi protokolleri aracılığıyla elinizdeki kripto paraları teminat göstererek D A I basabiliyorsunuz. Yani basılan her D A I'nin karşılığı var diyelim ve Bitcoin dominansıyla analizimize geri dönelim. Bitcoin dominans değeri marketteki Bitcoin'in yüzdesel ağırlığını ifade eden bir metrik. Fiyat düştükçe dominansın artması Bitcoin'in market hakimiyetinin arttığını ve paranın Bitcoin'e doğru gittiğini gösterir. Son günlerde aşırı yükselmesi altcoin'lerde düşüşün hızlanmasına da yol açtı. Son olaylardan sadece Luna değil tüm market etkilenmiş durumda. Bir önceki analiz videomuzda Ethereum'un yükseliş trendinden düştüğünü belirtmiş. Düşüşler sonrası bin yedi yüz dolar seviyelerinden destek bulabilen Ethereum anlık olarak iki bin dolar değerinde. Hızlıca AVAX'a da bakalım. iki bin yirmi bir Temmuz ayından gelen yükselen trendinde kalamayan AVAX marketle birlikte büyük bir düşüş sergiledi. Ek olarak Luna Vakfı'nın elindeki AVAX'ların büyük bir kısmını satmasıyla düşüş derinleşti. Elbette AVAX'ın tekrar eski seviyelerine ulaşması için marketin düzelmesi gerekmekte.
Ancak yakında piyasaya sürülecek Move to Earn projesi StepApp'in de rağbet görmesiyle bu süreç hızlanabilir. Hatırlarsanız STEPN'ın tutmasıyla Solana ekstra güçlenmiş ve buna benzer bir durum StepApp ve AVAX arasında da gerçekleşebilir. StepApp uygulama içinde kullanılacak K C L tokenları kazanmak için F E T puan toplayabilme sürecini başlattığını hatırlatalım. Uygulamanın habercisi olan bu mekanizmayla sadece sisteme kayıt olup cüzdanınızı tanımlamanız gerekmekte. Siz de uygulamada yerinizi almak için videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş olan linkten girerek kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ayrıca Step ayakkabı N F T ödül kutularına ulaşmak için minimum yüz F I T V token stake ederek günlük bir bilet hakkı kazanabilirsiniz. Stake adedini arttırarak şansınızı da arttırabilirsiniz. yetmiş sentlere kadar çıkan F I T V token anlık olarak on yedi sent civarında, yani yaklaşık on yedi dolar maliyet ile değeri yüzlerce dolar edebilecek N F T ayakkabılardan kazanabilirsiniz. StepApp projesine yatırım yapmak ve F I T V token almak istiyorsanız Gate borsasını kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü yapacağınız alım ve satımlarda Pusula Finans ailesine özel olarak tanımlanmış olan yüksek komisyon indiriminden ve ilk bir hafta V I P bir olma ayrıcalığından yararlanabilirsiniz. Gate borsası kayıt linkimizi videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz diyor ve son coin'imiz olan Solana ile devam ediyoruz. iki bin yirmi bir Ocak ayından gelen yükselen trendini kıran Solana'nın piyasayla birlikte düştüğünü görebiliyoruz. Yükselişlerden bahsedebilmek için ilk etapta beyaz çizginin üzerinde hızlıca kendisi atması gerektiğini söylüyoruz ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Soru, görüş ve yorumlarınız için isterseniz sosyal medya kanallarımız Twitter veya Telegram'da veya aşağı yorumlar kısmına yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.